Doğruda açı soruları. Birinci sorumuz, yukarıdaki şekilde AED açısı 160 derece ve EB ışını AEC açısının açıortayıdır. Buna göre BED'nin ölçüsü kaç derecedir? AED açısı, yani şuranın tamamı 160 derece. Şurasının tamamı 160. 60 çıkarırsak şu iki açıyı bulabiliriz. 160'tan 60 çıkarıyorum. 100 derece. 2'ye bölüyorum. 50 derece. Demek ki şu açılar 50'şer derecedir. Tamamı 50 artı 50 artı 60 160'tır. BED açısı BED açısı şurasıdır. 50 ile 60'ın toplamıdır. 50 artı 60 110 derecedir. Yukarıdaki şekilde EDF açısı ile CDF açısı komşu bütünler açılardır. Buna göre GDF açısının ölçüsü kaç derecedir? Bu açıyla bu açı komşu bütünler açılarsa bunun toplamı 180 derecedir. 180'den 82 ve 39 çıkararak şu açıyı bulabiliriz. 180'den 82 ile 39 çıkarıyorum. 59 kalır. Şurası 59 derecedir. GDF açısı, GDF açısı işte bu açıdır. Yani 59 derecedir. Yukarıdaki şekilde FSE açısı ile TSF açısı tümler açılardır. FSE açısı şurası. FST açısı da 68 olan açı. Bu iki açı tümlerse toplamları 90 derecedir. Tümler açılar 90 derecedir. 90'dan 68 çıkarırsak FSE açısını bulabiliriz. 90 eksi 68 22 derecedir. FSE açısı 22 derecedir. Yukarıdaki açının bütünlerinin ölçüsü ile tümlerin ölçüsü arasındaki fark kaç derecedir? Bu açı 50 derece. 50'nin bütünlerine B diyelim. Toplamları 180 olan açılara bütünler açılar diyorduk. 180'den 50'yi çıkarırsak 50'nin bütünlerini bulabiliriz. 130 derece. Tümlerine T diyelim. Yine toplamları 90 derece olan açılara tümler açılar diyorduk. 90'dan 50'yi çıkarırsak 40 derece buluruz. Demek ki 40 derecede bu açının tümleridir. Aradaki fark soruluyor. Bu açıyla bu açı arasındaki fark bulmamız için 30'dan 40 çıkarırız. 30 eksi 40 90 derecedir.
Yukarıdaki şekilde S noktası EB doğrusu üzerindedir. ESK açısının ölçüsü 99 derece olduğuna göre BSK açısı kaç derecedir? BSK açısı şurası. Burası doğrusu olduğuna göre şu açı doğru açıdır. Yani 180 derecedir. 180'den bu açıyı çıkarırsak 180 eksi 99 81 derecedir. Demek ki bu açı 81 derece. Yukarıdaki gösterilen ZY doğrusu ile TN doğrusu D noktasında kesişmektedir. TLZ açısının ölçüsü 35 derece ise YLN açısı kaç derecedir? TLZ açısı 35 derece verilmiş. YLN açısı şurayı soruyor. Bu açı da 35 derecedir. Çünkü bu açılar ters açılardır. Ters açılar birbirine eşittir. Yukarıdaki şekilde AC ve D ve DF paralel olduğuna göre EBC açısı kaç derecedir? EBC açısı şurası. Bu açıyı alfa diyelim. Şurada paralellik olduğu için burada U kuralı vardır. Bakın U kuralı ya da şöyle U kuralı. U kuralında bu karşı durumlu açıların toplamı 180 derecedir. Tamamı 180 olduğuna göre 180'den 117'yi çıkarırsak alfayı buluruz. 63 derecedir. Dar açı 63 derece, geniş açı da bunun bütünlemi olan 117 derece. Yukarıdaki şekilde KN ve VZ paralel olduğuna göre KLA açısının ölçüsü kaç derecedir? KLA şurası. Şunlar paralel olduğu için 58 ile bu açı yöndeş açılardır. Aynı yöne bakan açılara yöndeş açılar diyoruz. O zaman burası da 58. Şuranın tamamı doğru açıdır. 180'dir. 180'den 58'i çıkarırsak aradığımız KLA açısını bulabiliriz. 112 derecedir. Yukarıdaki şekilde GK ve TE paralel ve GHR açısı 78'dir. Buna göre HRT açısının ölçüsü ile KHL açısının ölçüsü kaçar derecedir? Önce HRT'ye bakalım. HRT açısı şurası. Bu açılar karşı durumlu olduğu için toplamları 180 derecedir. 180'den 78'i çıkarırsak 102 derece buluruz. Bu açı 102 derecedir. KHL'ye bakalım. KHL açısı şurası. KHL açısıyla GHR açısı eşittir. Bunlar ters açılardır. Burası 78 ise tersi de 78'dir. Yukarıdaki şekilde A ile B paralel olduğuna göre X, Y eksi X kaçtır?
Y, X açısıyla 55 yöndeş açılardır. İkisi de nereye bakıyor? Sağ aşağıya bakıyor. Yani güneydoğuya bakıyor. Eşit olduğu için X de 55'tir. Y ile 55 bütünleyen açılardır. Toplamı 180 derecedir. 180'den 55'i çıkardığımızda Y'yi bulabiliriz. 70 derece, pardon, 125 derecedir. Burası da 125 derece. Y eksi X farkı soruluyor. Y yerine 125 yazıyoruz. X yerine 55 yazıyoruz. Bunları çıkardığımızda 70 derece buluruz. Yukarıdaki şekilde BA'ya DC ışınları paralel olduğuna göre A açısı kaç derece? Bunlar paralelse bu açılar karşı durumlu açılardır. Toplamları da 180 derecedir. B açısı 80 ise C açısı 100 derecedir. Yani A eksi 15 ile verilen açı A eksi 15 100'dür. Eksi 15 sağ tarafa artı 15 olarak geçer. A eşittir 100 artı 15 115 derecedir. A sayısı 115'tir. Yukarıdaki şekilde x kaç derecedir? X açısı, x artı 35 ile 125 iç ters açılardır. Buna Z kuralı diyoruz. Z ya da N kuralı. Burada soldaki açı ile sağdaki açı birbirine eşittir. Burada bir Z harfi görüyorsunuz. Şöyle bir Z harfi. Şu açı ile bu açı eşit ve iç ters açılardır. Demek ki x artı 35 125'e eşit. X artı 35 eşittir 125 ise 35 eksi 35 olarak gönderiyorum. X eşittir 90 derece olarak buluruz. Şekildeki verilenlere göre x artı y ifadesinin değeri kaçtır? Şekle bakalım. X artı y'yi bulacağız. Öncelikle şu açıyla şu açının yöndeş olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar eşittir. 84 verilmiş. 2x artı 4 de 84'tür. 4'ü sağ tarafa alıp 2x eşittir. 84'ten 4 çıkarıyorum. 80. 2'ye bölersek x eşittir 40 derecedir. Şimdi y'yi bulalım. Şu açıyla şu açı ters açılardır. Böyle bir çarpı varsa bunlar ters açılardır. Birbirine eşittir. 84 verilmişti. Burası 84. 4y 84'tür. 4y 84 ise y'yi bulmak için 4'e böleriz. O da 21'dir. Bize x ile y'nin toplamı soruluyor. X 40, y 21, x artı y 61'dir. Yine benzer bir şekilde verilmiş. İki tane paralel doğru ve kesen doğru verilmiş. Buna göre x kaç derecedir? Şu açıyla bu açı dış ters açılardır. Dış ters açılar birisi kuzey batıya, diğeri güneydoğuya baktığı için birbirine ters yönlü açılardır. Bunlara dış ters açılar deriz. Birbirine eşittir. 5x eksi 26 ile X artı 78 eşittir. Artı x eksi x olarak eksi 26 da artı 26 olarak eşitliğin karşısına gönderdiğimizde sol tarafta 4x, sağ tarafta 104 kalır. Her iki tarafı 4'e bölersek x eşittir 26 derece olur. Şekilde iki tane paralel doğru ve şu açılar verilmiş. BCD açısı soruluyor. BCD açısı şurası. İki tane paralel doğru arasında 3 açı varsa toplamları 360 derecedir. Öyleyse 360'tan şu iki açıyı çıkarırsak C açısını bulabiliriz. 140'ı ve 150'yi çıkardığımızda geriye 70 derece kalır. İki tane paralel doğru arasındaki bir M harfi varsa buna M kuralı diyelim. M harfi. Sağdaki açıların toplamı soldaki açıyı verir. İçteki açıyı verir. 38'de 46 topluyoruz. 38 artı 46 84 derecedir. Demek ki C açısı 84'tür. Böyle zikzaklarda kaç tane açı olursa olsun sağ taraftaki açıların toplamı sol taraftaki açıların toplamına eşittir. Şekilde yine bir M kuralı ile ilgili soru verilmiş. CAB açısı soruluyor. CAB açısı yani A açısı. A açısı soruluyor. Bu açıya x diyelim. X ile 65'in toplamı 115'i vermesi gerekir. Demek ki 115'ten 65'i çıkarırsak x'i bulabiliriz. 115 eksi 65 50 derecedir. Şu ve şu doğrular paralel verilmiş ve 120 ile 110 dereceler verilmiş. Buna göre BEC açısı kaçtır? BEC açısı şurası. Bu açı soruluyor. Şuradan bakalım. Sol tarafta iki tane paralel olduğu için burada karşı durumlu açılar vardır. 110 derece ile bu açı bütünleyen açılardır. 180'den 110 çıkarırsak 70 kalır. Sağ tarafa bakalım. Şunlar paralel olduğu için bu açı ile bu açı bütünleyen açılardır. Karşı durumlu açılar. 180'den 120 çıkarırsak geriye 60 derece kalır. Öyleyse şu açının tamamı da 180 derece ise 180'den 70'i ve 60 çıkararak aradaki açıyı bulabiliriz. 180 eksi 70 eksi 60 çıkardığımızda 50 derece kalır. Yukarıdaki şekilde BA ışını DE ışınına paralel, CF ışını BCD açısının açıortayıdır. ABC açısı 130 derece olduğuna göre ve EDC açısı 160 derece olduğuna göre BCF açısı kaç derecedir? İki tane paralel doğrumuz verilmiş. Bir tane açıortay verilmiş. Ne demiştik? İki tane paralel doğru arasında 3 tane açı varsa yani B açısı, C açısı ve D açısı, bunların toplamı 360 derecedir. 360'tan 130'u ve 160 çıkarıyorum. 130 ile 160 çıkarırsak şu açıyı bulabiliriz. 130 eksi 160 geriye 70 derece kalır. 70'i 2'ye bölersek 35 derece olur. Demek ki şu açı da bu açı da 35'er derecedir. BCF açısı. BCF açısı şurası 35 derecedir. Yukarıdaki şekilde ABC açısının ölçüsü ile CDE açısının ölçüsünün toplamı kaç derecedir? ABC açısı ABC arasındaki açı şurası. CDE açısı CDE açısı burası. İki açının toplamı M kuralına göre ortadaki açıyı verir. Ortadaki açı da 33 ile 38'in toplamı olduğuna göre 33 artı 38 71 derece olur. Yukarıdaki şekilde DE ışını ile AB ışını paraleldir. EDC açısının ölçüsü 145 ve DCE açısının ölçüsü 110 derece olduğuna göre BAC açısının ölçüsü kaç derecedir? BAC açısı şurası. Bize bu açıyı soruyor. Bu açıyı alfa diyelim. ED ışınını sağ tarafa da uzatıyorum. Uzantısını aldım. Ne oldu? Burada M kuralı oluştu. Şu açı 145'in bütünlüğüdür. Yani toplamı 180 derecedir. 180'den 145 çıkarırsak geriye 35 derece kalır. M kuralına göre şu iki açının toplamı da aradaki açıyı verdiğine göre 110'dan 35 çıkarırsak alfayı buluruz. 110 eksi 35 75 derecedir. Şekilde verilenlere göre AFP açısı kaç derecedir? AFP açısı burası. 5A açısıyla 4A açısı karşı durumda olduğu için toplamları 180'dir. 5A ile 4A'yı toplarsak 9A yapar. 9A 180 ise A'yı bulmak için 9'a böleriz. A 20 derecedir. 4A'yı bulmak için 4 ile çarparız. 4 çarpı 20 80 ise bu da 80'dir. Çünkü bu açılar ters açılardır. Her ikisi de 80'er derecedir. ABE açısının ölçüsü kaç derecedir? ABE açısı burası. Yine bir yerden paralel çizeceğiz. İster AB'den, ister E'den, ister de C'den paralel çizebiliriz. Ben bu soruda E'den çizeyim. Değişiklik olsun. E'den diğer ışınlara birer paralel doğru çiziyorum. Bu sayede şu açıyla şu açı karşı durumlu oldu. Burası 150 ise 180'den 150'ye çıkarırsak buraya 30 derece kalır.
Şurası 80 artı 30 110 oldu. Tamamı 180'dir. 180'den 110 çıkarırsak 180 eksi 110 70 derecedir. Şuraya 70 kalır. 70 de şu açıda karşı durumlu açılardır. Toplamları 180 olduğuna göre 180'den de 70 çıkarırsak 110 derecedir. Bu açı 110 derecedir. X açısı kaç derecedir? Bakın burada bir M kuralı var. Şöyle bir M kuralı varsa şu açıyla bu açının toplamı bu açıyı x'i vermesi gerekir. Şu açıyı bulalım. Sağdaki açı 132 verilmiş. 180'den 132'ye çıkarırsak geriye 48 kalır. Şuraya 48 kalıyor. 48'de de 65 toplarsak x'i bulabiliriz. X eşittir 48 artı 65 yani 113 derecedir. Şu doğrular yani CDE doğruları paralel verilmiş. A ve B doğruları da paralel verilmiş. Buna göre x artı y eksi z kaçtır? Bu şekillerde 4 açı burada, 4 açı burada, 4 burada, 4 burada, 4 burada, 4, 8, 12, 16, 20 tane açı hepsi yarısı yani geniş açılar kendi arasında, dar açılar kendi arasında birbirine eşittir. Örneğin bu açı geniş açı 125 ise şu geniş açı da 125, burası da 125, bu da 125. X de 125. 125 bütünlüğü dar açıdır. 180'den 125 çıkarırsak 55 kalır. Bu açı 55 ise bu açı da 55, bu da 55, Z de 55. Şu açıda 55 olduğu için 55 de şu açıda ters açılardır. Y de 55'tir. Dar açıların hepsi 55'tir. Y de 55, Z de 55. 55'ten 55 çıkarırsak 0. Geriye 125 kalır. Şekilde x artı y artı z işleminin sonucu kaçtır? X, Y ve Z'nin toplamı 360 derecedir. Çünkü C'den bir paralel çizdiğimizde şu açıyla bu açı toplamları 180 olan karşı durumlu açılardır. Bu açıyla da bu açının toplamı 180'dir. 2 tane 180 tamamı 360 derecedir. Zikzak verilirse sağdaki açıların toplamı soldaki açıların toplamına eşittir. Sağda 20 ve 30 var. 20 artı 30 50 yapar. Sol tarafa bakan 40 ve x var. 40 artı x dersek 50'den 40 çıkardığımızda x açısı 10 derece olarak bulunur.
Böyle bir dörtgen, kapalı dörtgen verilirse iç bükey dörtgen, buna füze kuralı diyoruz. Füze kuralında içteki açıların toplamı dıştaki açıyı veriyor. 20'nin, alfanın, 30'un toplamı 90 derecedir. Demek ki 90'dan bunları çıkaracağız. 90'dan 30'u ve 20'yi çıkarırsak 30'u ve 20'yi çıkararak alfayı 40 derece buluyoruz. Bir iç açıortay, bir dış açıortay verilirse küçük açı büyük açının yarısıdır. Ya da büyük açı küçüğün iki katıdır. Burası 30 ise iki katı 30 çarpı 2 60 derecedir. Ölçüsü 38 olan ABC açısının tümleri olan açıyı soruyor. Açının tümlerini bulmak için 90'dan çıkarırız. 90'dan 38 çıkarırsak 52 olur. Tümler açıların toplamı 90 derecedir. Ölçüsü 49 olan bir açının bütünlüğünü soruluyorsa 180'den çıkarırız. 180'den 49 çıkarırsak geriye 131 derece kalır. Komşu bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin 5 katıdır. Buna göre küçük açı kaç derecedir? Küçük açıyı alfa diyelim. Büyük açı 5 katıysa 5 alfadır. Toplamları da 180'dir. Çünkü bunlar bütünler açılar. Bütünler açıların toplamı 180'dir. Alfa 5 alfa daha 6 alfa 180 ise 1 alfayı bulmak için 6'ya böleriz. Alfa eşittir 30 olur. Küçük açı 30'dur. Büyük açı da 5 katı 150'dir. Üçgende açılara bakalım. Bir ABC üçgeni verilmiş. A açısı 86, C açısı 54 ise ABC açısı yani B açısı kaç derecedir? Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. 180'den 54'ü ve 86'yı çıkarırsanız geriye 40 derece kalır. Demek ki B açısı 40 derecedir. KLM üçgeni verilmiş. Yine iki tane açı verildiyse K açısını bulabiliriz. İç açılar toplamı 180'dir. 180'den hem 38'i hem de 57'yi çıkardığımızda geriye 85 derece kalır. K açısı 85 derecedir. FKT üçgeninde FK ile FT eşit verilmiş. FK doğru parçasıyla FT doğru parçası eşitse bu üçgene ikizkenar üçgen diyoruz. İkizkenar üçgenin taban açıları da eşittir. Tepe açısı 102 verilmiş. 180'den 102'yi çıkardığımızda geriye 78 kalır. 78'i 2'ye bölersek 39 olur. Taban açıları 39'ar derecedir. Demek ki FKT açısı 39 derecedir. DEF üçgeninde DE ile DF kenarları eşitse bu üçgen ikizkenar üçgendir. Eş kenarları gören açılar da eşittir. Bu açı 70 ise bu açı da 70'tir. D açısı tepe açısı soruluyor. 70 artı 70 140 yapar. Tamamı 180'den çıkardığımızda geriye 40 derece kalır. Demek ki D açısı 40 derecedir. Yukarıdaki üçgende ABC eşkenar üçgense ABC üçgeninin üç kenarı da eşit ve açıları eşittir. Yani C açısı 60 derece, B açısı 60 derece, D açısı 60 derecedir. DAC açısı soruyor. DAC açısı şu dar açıyı soruyor. DAC üçgeninde iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verecektir. 60'lık açı toplarsak 70 olur. 60 ile 10'u toplarsak 70 olur. Demek ki bu açı 10 derecedir. Bir ikizkenar üçgende C açısı 30 derece verilmiş. Çizelim. ABC üçgeni olsun. Mesela şu C açısı 30 olsun. B açısı kaç olabilir? Eğer ikizkenar üçgende şu kenar bu kenara eşitse C açısı B açısına eşittir. B açısı da 30 derecedir. Yani B açısı 30 olabilir. Şöyle düşünelim, tersini düşünelim. Üçgen şöyle olsun. Ya da üçgen şöyle olsun. Yine aynı üçgen çizelim ama harflerin yerlerini değiştirelim. B, A, C olsun. Yine şunlar eşit olsun. Bize C açısı 30 verilmişti. C açısı 30 ise bu açı da 30'dur. 30 artı 30 60 yapar. 180'den çıkarırsak 120 yapar. Demek ki B açısı 120 olabilir. 30 da olabilir. 120 de olabilir. Peki başka kaç olabilir? Yine harflerin yerlerini değiştirelim. Şöyle yapalım. Yine bir ABC üçgeni çiziyorum. Bu sefer C şurada olsun. B ile A da burada olsun. C açısı 30 verilmişti. Şuraya 30 yazıyorum. Şunlar da eşit olsun. İkizkenar üçgen. Tepe açısı 30 ise 180'den 30 çıkarırız. Geriye kaç kalır? 150 kalır. İki eşit parçaya bölersek 75 ve 75 olur. Demek ki B açısı 75 olabiliyor. Hem 30 hem 120 hem 75 olabiliyor. 3 tane 3 durum söz konusu. Dolayısıyla 3'ünü toplarsanız 30 ile 120 ve 75 toplarsanız 225 yapacaktır. Yukarıdaki şekilde STP açısı kaç derecedir? STP açısı şurası. Biz PRS'den başlayalım. Çünkü PRS üçgeninde iki tane açı belli. 72 ile 30'u toplarsak 72 artı 30 102 derecedir. 180'den de 102'yi çıkardığımızda geriye 78 derece kalır. Şu açı 78 derecedir.
RPS açısı yani 78 derece ile SPT açısı eşit verilmiş. SPT açısı şu açı. Bu da 78 olması gerekir. PST üçgeninde iki tane açı bulduk. Bu açıları toplayalım. 78 ile 66'yı topluyorum. 78 artı 66 eşittir 144 derecedir. Tamamı 180'den 144'ü çıkarırsak geriye T açısı kalır. Yani 36 derecedir. A, B, E, F, B, E üçgeni verilmiş. F, B, E üçgeninde iç açılara bakalım. Şu açı 51 ise bu açı da 51'dir. Bunlar ters açılardı. Bu açı 120 ise şu açı bunun bütünleyenidir. 60 derecedir. İç açılar toplamı 180'den F açısını bulabiliriz. 51 ile 60 topluyoruz. 51 artı 60 111 derecedir. 180'den çıkarıyoruz. Geriye 69 derece kalır. Demek ki F açısı 69 derece. AFH açısı da 69'dur. Çünkü bu açılar ters açılardır. Şimdi de üçgende açıkenar bağıntılarıyla ilgili sorular çözelim. Birinci sorumuz, kare verilenlere göre x hangi aralıkta değerler alabilir? ABC üçgeninde 6 ve 9 verilmiş, x soruluyor. Bir üçgende iki tane kenar belli ise diğer kenarı şöyle yazıyoruz. Örneğin x kenarı diğer kenarların toplamından küçüktür, farkından büyüktür. Toplamı 15, farkı da 3 olduğundan x 3 ile 15 arasında değerler alabilir. Yukarıda verilenlere göre en büyük kenar hangisidir? ABC üçgeninde 60 ve 55 verilmiş. Bu açıyı bulabiliriz. 60 ile 55 toplarsak 115. 180'den çıkarırsak geriye 65 kalır. ACD üçgenine bakalım. 50 ve 60 verilmiş. Bunları toplarsak 110 derece. 180'den çıkarırsak 70 derece kalır. Açılar belli ise büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açının gördüğü küçük kenar bulunması gerekiyor. ACD üçgeninden başlayalım. ACD üçgeninde en büyük açımız 70 olduğundan 70'in karşısındaki kenar en büyüktür. Yani E bu üçgenin en büyük kenarıdır. ABC'ye bakalım. ABC üçgeninde en büyük açımız 65 derece. Demek ki 65'in gördüğü kenar en büyük kenardır. Bu üçgenin en büyük kenarı A'dır. Peki E mi büyük, A mı büyük? Onu da ABC üçgeninden bulabiliriz. ABC üçgeninde E'yi 55 derece görüyor. A'yı da 65 derece görüyor. Demek ki A E'den de büyüktür. Demek ki en büyük A kenarıdır.
ABC üçgeninde 60 ve 55 verilmiş. Toplarsak 115 yapar. Geriye 65 kalır. 50 ile 60 toplarsak 110 yapar. Geriye 70 kalır. En küçük kenar soruluyor. ABC üçgeninden başlayalım. ABC üçgeninde en küçük açımız 55 derece. Demek 55'in karşısındaki kenar en küçüktür. E en küçük. ACD üçgeninde en küçük açımız 50 derecedir. 50'yi gören kenar da C kenarıdır. Peki E mi büyük, küçük, C mi küçük? Onu da işte ACD üçgeninden bakacağız. ACD üçgeninde 70 derece E'yi görüyor. 50 derece C gördüğü için 50 derecenin gördüğü kenar daha küçüktür. Demek ki C E'den küçüktür. En küçük de C kenarıdır. Yukarıda verilenlere göre x'in en büyük tam sayı değeri için y'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? X'in en büyük tam sayı değeri soruluyor. Önce ABC üçgenine bakalım. ABC üçgeninde 9 ve 8 verilmiş. Toplarsak 17 yapar. Çıkarırsak 1 yapar. Demek ki 1 ile 17 arasında bir sayı olması gerekiyor. Aşağıdaki üçgene bakalım. BCD üçgenine 7 ve Y verilmiş. X'in en büyük değeri soruluyordu. X'in en büyük tam sayı değeri 17'den küçük olan bir tam sayı 16 olabilir. X'e 16 yazıyorum. Şimdi bu üçgende Y bulalım. Y kenarı 7 ile 16'ya bakıyoruz. Topladığımızda 23 yapar. Çıkardığımızda 9 yapar. 9 ile 23 arasında yer alması gerekiyor. Y'nin en küçük değeri de 9'dan büyük olan en küçük sayımız 10 olduğu için Y en küçük 10 olabilir. En büyük de 22 olabilir. Dersimin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.